Her zaman bir quadricopter çalıştırmayı hayal ederdim. Ay, sanırım kontrolü kaybettim. Olamaz. Ay, büyük anneyi öldürdüm. İyiyim ben ama siz delirdiniz mi? Gerçekten de öldürebilirsiniz böyle. Şimdi bu oyuncak bende kalacak. Nasıl davranacağınızı bileceksiniz. Of, quadricoptersiz kaldık. Tom, bir fikrim var. Neden bu kötü kadının penceresinden içeri girmiyoruz? O zaman quadricopteri geri getirebiliriz. Size harika bir fikir. Önemli olan bizi yakalamaları. Bu nedenle her şey olabildiğince sessiz bir şekilde yapmanız gerekiyor. Vay canına, burada kaç tane oyuncak var? Kaç çocuğun neşeden mahrum etti. Bu da ne bir tür kasa? Şimdi öğreneceğiz. Bu iyi bir şeye yol açmayacak. Aa!
Oh my.
Kızlar, ilk ben açacağım. Kasanın içinde ne olduğunu merak ediyorum. Hey, orada lezzetli bir şeyler olacağını sanıyordum. Bunlar sadece iğrenç solucanlar. Ama yine de onları yemen gerekecek. Benim suçum ne ya? Tamam, umarım kusmam. İğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Ama hepsi bu değil. Tüm solucanı bitirmen gerekiyor. Pekala. Aman tanrım. Memnun musunuz? Suzy, acı çekme sırası sende. Neden acı çekiyorum ya? Kocaman yakutlu bir yüzük aldım. Tom, bugün şanslı olan tek kişi sensin. Bakın ne kadar güzel ve bu yüzük çok lezzetli kokuyor. Tadı da hoş olabilir. Evet, bu lollipop yüzüğü süper. Hem de şimdi kasayı açma sırası sende.
Oh.
Bu dinle basit bir kitaptan daha ilginç bir şey koyabilirdiler.
What?
Burada anlaşılmaz bir şey yazıyor. Garip. Saçmalık bu. Kendi gözlüklerin artık sapasağlam. Aynen, vay canına. Yani kitap işe yaramaz değil. Kendi ben de deneyebilir miyim? Vay canına, şimdi bir tane daha şekerim var. Süper. Peki bende ne olacak? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Yine solucan yemek zorunda mıyım? Ne iğrenç bir şey. Bu sefer ben başlıyorum. Garip. Bu spreyin ne olduğunu bile bilmiyorum. Umarım içinde lezzetli bir şey vardır. Ey, ne kadar ekşi. Haha, çarpık yüzünü görmeliydin. Bu pisliği bir daha yemeyeceğim. O zaman sana yardım etmemiz gerekecek. Bu hiç komik değil. Neden kendin denemiyorsun? Bu ekşi pislik ne kadar kötü bir zaman bitti. Öyleyse şimdi kendinin kasayı açma sırası geldi. Vay canına, bu Süpermen kostümü. Yani şimdi benim de özel güçlerim var.
Bu oda açıkça uçuşa uygun değil. Zavallı kendi. Uçmanın acı verici olduğunu bilmiyordum. Tom, kıkırdamayı kes, kasanı aç. Vay canına, bugün şanslıyım. Çünkü bana bir kova Oreo kurabiyesi tadında dondurma verildi. Çok iyi. Bayılırım. Peki ya arkadaşlarınla paylaşmak? Defol git. Öyle mi? Dondurmanı sade süt haline getirmem gerekecek o zaman. Of ya. Gerçi dondurma hala tadını kaybetmedi. Suzy, sen de aynısını düşünüyor musun? Hadi şunu aç gözlüğe dökelim. Of ya. Nasıl da kötüsünüz.
Please.
Sanırım lezzetli bir şey aldım. %100 donutlara bayılırım. Çok iştah açıcı. Ne kadar lezzetli yiyor. Hepsini bir kere de nasıl yiyeceğime dair bir fikrim var. Öncelikle üst üste koyalım. Galiba çok yedim. Abartmışım biraz ama çok lezzetliydi. Kendi sıra sende. Kahretsin, brokoliden nefret ediyorum. Bu pisliğe bir baktığımda ağlamak istiyorum. Hey, bunu yemek imkansız ama. Yapamıyorum. Ama zorundasın. Ye hadi. Lütfen.
Oh my.
Aynen, tabii ya. Brokoliyi nasıl daha az iğrenç hale getireceğimi biliyorum. Tek yapmamız gereken onu bir kokteyle dönüştürmek. Kokteyli de kapakla kapatmalıyız. İşte böyle. Hazır.
Oh.
Kokteyl de iyi görünmüyor. Ama onu bardağa döktüğümde hemen daha güzel olacak. Ve umarım daha lezzetli. Oh, hayır, bu hala iğrenç. Kendimi iyi hissetmiyorum. Kendi iyi misin? Sanırım iğrenç brokoliden şok geçiriyor. Ama neyse, onu hayata nasıl geri getireceğimi biliyorum. Kendi dayan. Ateş. Hazır. Acıttı. Ama yine de teşekkürler. Kasayı açma sırası sende. Bu da ne böyle? Bir çeşit düğme. Umarım çok ilginç bir şey olur.
What?
Ne? Tom, sanırım şimdi bir şeyler olacak. Ne acaba? Hay aksi! Uzaydayım.
Oh my God.
Tom, eve gelme vaktin geldi. Vay canına. Umarım Tom iyi olur. Zavallı.
Kasayı açan ilk kişi ben olacağım. Bu da ne böyle? Umarım bu pürenin tadı güzeldir en azından. İğrenç kokuyor. Hayır, ben çocuk değilim. Yemeyeceğim şunu. Ama zorundasın. Umarım bir kaşıktan kusmam. Berbat. Iy. Bu hiç komik değil. Tom, bakalım sana ne kadar iğrenç bir şey geldi. Hiç de iğrenç bir şey gelmedi. Bunlar benim en sevdiğim Twix çikolatası. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım. Bırak deneyeyim. Ben de. Hayır Suzy, senin kasan hala açık değil. Bir çeşit şişe. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Ay, acıtıyor. Şimdi kesinlikle alnımda bir morluk olacak. Çikolatalı atıştırmalık yemenin zamanı ve lezzetli suyu içme zamanı. Çok lezzetli. Ay, bana bir şeyler oluyor. Ay! Susie'nin nesi var? Görünüşe göre bir bebeğe dönüştü. Ağlamayı bırakması için ne yapmam gerekiyor? Bir fikrim var. Onu beslemeliyiz. Bunun için püremiz var. Suzy, yemek ister misin? Şimdi kim yiyecek? Ağzını aç. Vay be, Suzy yine büyük.
Oh my God.
Vay canına. Ne kadar utanç verici oldu. Bence çok tatlısın. Kanalıma abone ol ve yorumlara bugünkü kasalardan hangisini en çok beğendiğini yaz. Bizimle kal. Sonrası daha ilgincili.